Sende durumlar nedir? Var mı bir şeyler? Girme girme. O konulara girme de.
Yok yani bir nişanlım var biliyorsunuz. Nişanlandım daha yeni.
Evet.
Yani işte halka soracağız evleneyim mi diye. E onlar izin verirse evleneceğiz, evlenmezse izin vermez.
Arkadaş, herkes evlenmeye can atıyor. Buradan birisi evleneceğim deyince aa niye diye. Evet. Evlen evlen. İnşallah evlenirsin yani. Var mı düğün tarihi, düğün tarihi yakınlarda bir yerde mi? Girmeyeceğim, girmeyeceğim. Ha girmeyeceğim diye diye girdim konuya da.
Va- yani hayır şöyle bir şey. E, yani bu çok uzun hikaye aslında ama biz böyle bir e, evlenmeye karar verdiğimiz zaman arkadaşlarımıza söylemedik ilk iş olarak. Ve ben ertesi günü bir magazinci arkadaşa sorunca benim genelde hep gerçekten aklım, ağzımdaki her şeyi söylüyorum. Hep aklımdakini de gerçeği yalan da söyleyemem. Evlilik düşünüyor musunuz ya? Evet dün daha konuştuk falan, evlenmek istiyoruz. Yaza nikah yaparız herhalde falan dedim. Ve o mesele büyüdü. Sonra da arkadaşlarım bana kızdılar tabii bize haber vermeden ne yapıyorsun falan diye ama gerçekten ben de onlara kızdım ve ben de onlara haber vermeden bir nikah yapacağım çok yakında.
As- aslında yani bu bir mesele değil tabii yani. Hani bu senin hayatınla ilgili bir şey.
Evet.
Ama senin hayatın da kolay bir hayat değil. Yani güzel bir kadınsın ve evlenmeye karar verdiğin zaman belki peşini de bırakmayacak bazı birileri de olabilir. Yani mesela var bildiğimiz kadarıyla yine Twitter'da falan söyledim. Bir, e doğru ama var bir telefon sapığın var bildiğim kadarıyla.
Ya Allah. Var. Yani bir tanesi sadece kend, hiç vazgeçmeden devam etti biliyorsunuz. Onu da zaten paylaştım sizlerle. Ondan sonra da bunun hoşuna gitti, hoşuna gittiği için daha da devam etti bir süre falan.
Sen basında paylaşınca onun hoşuna gitti. Allah ünlü oldum diye.
Evet.
Evet.
Evet evet. Ondan sonra ama zaten her numarasını artık
Sapığın da başka türü var yani. Bugün yine beni konuşmuş ya. Sıkıldım ya artık vallahi sıkıldım falan diye.
sonra blokladım işte. Yani yeni sistemde tabii ki her türlü numarayı.
Kaç senelik sapığın?
Beşinci seneyi devirdik şu anda.
Allah bağışlasın abi. Kolay değil ama beş sene sapıklık yapmak da kolay değil.
O kadar ilişkim yok ya.
O da bir...
Beş senelik ilişkim yok yani.
Beş senelik ilişkin yok, beş senelik sapığın var vallahi bak. Bertan neler bekliyor seni gördün mü? Gördün mü?
Görüyorum, duyuyorum.
Parça tutmazsa sapık olacaksın. Ne yapacaksın işte başka bir şey. <laughs> O da, o tarafa doğru. Arıyor mu hala? Telefonla mı arıyor?
Aramıyor, mesaj atıyor. Mesaj WhatsApp'tan yazıyor bir de.
Ne diyor?
Beni online gördüğü zaman yazıyor. Öyle.
Numaranı falan biliyor, öğreniyor.
Tabii tabii. Yani her, ya zaten biliyor numaramı ama farklı numaralardan mesaj atıyor her seferinde. Yani işte online oldum yani o sırada bir şey yazıyor olduğumu gördüğü zaman hemen bebeğim.
Bebeğim mi diyor?
Tabii bebeğim ilk bebeğim.
Sahiplenmiş de. O. Yani naber de değil.
Tabii tabii.
Bendensin zaten de. Hani zaten beraberiz de bebeğime gelmiş yani işte.
Bebeğim. Tabii. Sonra işte tabii cevap vermiyorsun bir süre. Bebeğim. Tekrar bir daha bebeğim.
Bir daha. <laughs>
Sonra böyle bir yarım saat sonra kızgın mısın?
Allah. Allah Allah.
Tavır da yapıyor.
Ben böyle bir süre ta- tabii tabii bir süre takip ediyorum ne yapıyor falan diye, sonra blokluyorum tabii. Ama yani bu en başında zaten sıkıntı şöyle başladı. Yani ilk yazdığı zaman hayatım Helin ben, telefon numaramı değiştirdim, bunu kaydet yazdı.
Ya bırak hep aynı ayaklar ya.
Ama ben nereden bileyim, bundan beş sene önce böyle bir şey yoktu yani. Ben de kaydettim Helin diye. Ve uzun sürede Helin zannettim ama Helin gibi yazmıyor tabii. Yani Helin bana yani aşkım neredesin falan gibi sorular sormuyor tabii. Bu soruyor. Baktım ki soruyor. Sonra ben sordum. Ee, aynı zamanda Saba Tümer'in de aynı şekilde sapığı olduğu ortaya çıktı Helin'in. Yani işte evet Helin.
Öyle mi? İki, hem Sabah'ın hem senin sapığın.
Tabii aynen. Öyle seviyor.
Allah Allah. İnsan ama bir de sapığı da kendine özel olsun ister yani.
Sarışın seviyor.
Bir başka...
Tabii.
Mesela ben benim sapığımı başka birisi sapıklık yaparken duysam insan bir üzülür yani.
Üzüldüm zaten ben de.
Canı sıkılır insanın. Ha.
Sabah'a söyledim, cevap verme mesajlarına dedim. Tamam dedi, sağ olsun.
<laughs> Sen de öyle, sen de fırça atacaksın.
Tabii.
Sabah'a da sapıklık yapıyormuşsun duydum <laughs> falan diye. Biz Burcu Esmersoy'un sapığını bulduk. Ve barıştırmak için bir araya getirdik. O barışma seansını hep beraber izleyelim. Buyurun.
Evet, Türkiye'nin son zamanlardaki en büyük gündemiyle sizlerle birlikteyiz. Burcu Esmersoy'un sapığı kim? Sapığını bulduk ve bir araya getirdik. Tansever Kıyısız Göl. Tansever Bey, bir anlatın bize kısaca neler oldu, neler...
Ne anla işte yaptık işte bir şeyler ya. Yani bir şeyler yaptık işte ya. <laughs>
Burcu Hanım, <clears throat> sizden dinleyelim bunun hikayesini. Ee, biliyorum barışmak için geldiniz.
Evet, e, az önce sizin de söylediğiniz gibi. Yani ben zaten meselenin büyümesi taraftarı olmadım hiçbir zaman. E, Bir kere falan Twitter'dan paylaşmıştım kendisine yolladığı mesajları. Kendi aramızda e, bu meseleyi halledebileceğimizi düşünmüştüm her zaman. E, şu anda da zaten onun için buradayım.
Tansever'cim bak Burcu Hanım çok yapıcı. Ee, sen de bir şeyler söyle de bu olayı tatlıya...
Ne söyleyeyim abi ya? Ya görmüyor musun ya? Yani bundaki bu ben güzelim ama hani güzelliğimin de farkındayım havası. Efendim o İngiliz soğukluğuyla karışık o asillik. O kaşını gözünü böyle böyle oynatması falan. Yani beni bunlar daha çok tahrik etti. Tahrik derken yanlış anlaşılmak istemem.
Açıklayın onu, evet açıklayın.
Cinsel anlamda tahrik oldum. Yani ee, buna da kayıtsız kalmak istemedim. Sapıklığa başladım. Bu minvalde de sapıklığım devam etti. Öyle değil mi hayatım?
Hay, çek elini ya. Ne yapıyor ya? Ne diyor bu?
Abi geri zekalısın sen ya. İşte ben bu ses tonuna hastayım ya. Şu sesteki tınıyı görüyor musun kanka? İşte beni bu delirtiyor ya. Pişt. Sesindeki pusa kurban olduğum ya. Benim cıbıldak ördeğim.
Ne diyorsunuz beyefendi siz? Sözlerinize biraz dikkat edin ya.
Hangisine? Cıbıldağa mı ördeğe mi? <laughs>
Tam, e, tamam Burcu Hanım ben... Tansever'cim tek sebep sesi miydi Burcu'ya sapık ol? Özel bir nedeni var mı sapık olma?
Hayır. Ya benim Burcu'ya sapıklık yapmış olmamın tek bir sebebi var. Sapık olmam. Yani sapığım yani. Bunda bir mantık aranmamalı.
Ya tam bir deli ya. Sen benden ne istiyorsun onu söylesene.
Ne istiyorsam yapacak mısın? Ne istiyorsam olacak mı?
Ya düşülen seviyeye bakar mısınız ya?
Ya Allah Allah ya. İnsan sapığına benden ne istiyorsun diye sorar mı ya?
Ya sen kim oluyorsun? Ne ahlaksız adamsın? Ne Adamsın ya. Nişanlıyım ben, nişanlı. Evlenmek üzereyim. Deli midir nedir ya? Bu da mı durdurmuyor seni?
<laughs>
Al yüzük.
Evlenecekmiş, nişanlıymış ya. Kızım benim bir lafım vardır. Kalede kaleci var diye şut çekmeyecek miyiz yani? Ha?
Yuh yani, lafa bak ya. Bu da söylenmez artık herhalde.
<laughs>
Ya ben gidiyorum artık, yeter yani.
Şişt, gitme ya.
Gel. Aa, ne demek ki?
Bu- Burcu gitme ya. Seninle başka şartlar altında tanışsaydık her şey çok farklı olurdu.
Ha, tam bir delik. Ama bende de suç var çünkü kaşım gözüm oynuyor. Allah rezil, rezilsiniz rezil. Allah canınızı almasın sizi.
Çok manyak değil mi ya?
Aşırı tatlı bir şey ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.